Efendim ben şeyde bir yetkiliyle konuştum. Robert Arnavutköy okulunda. Orada çok enteresan yetkili anlattı bana. Efendim orada o olaylar nedeniyle sınavları iptal etmişler ve çocukları başka gün sınava tabi tutmuşlar ve oradaki yetkililer bunları desteklemişler. Gidin Taksim'e diye bu şekilde tazikte veyahut da şeyde bulunmuş, telkinde bulunmuş çocuklara. Ve sonradan sınav yapmışlar. Efendim bilgisayar kayıtları da silmişler. Yani bu konuyla yazılı bölümlerini efendim silmişler oradan. Bunların tabiatıyla yani şimdi o yönetimin böyle bir şeyi, ben de hayret ettim ya o yönetimin efendim bunları bu şekilde yönlendirmelerinin tabii bir dayanışma sonucu olduğu ortaya çıkıyor yani orada. Bu gezi bizim için çok üzücü bir olaylar dizisi oldu diye düşünüyorum yani. Dış desteğin de büyük etkisi var. İşte bu organize efendim uluslararası baron dediğiniz adamların İstanbul'daki maşaları. O bunlar, şimdi o adamlar olmadan zaten o şahıslar efendim bu organizasyonun içinde olmadan o şahıslar bir sonuç alamaz ki. Baronların işte tezgah. Böyle bir sosyal patlamalar ne oluyor? İktisadi patlamaya dönüşüyor. Akabinde işte dolar fırladı, şöyle oldu, böyle oldu. Milyarlarca dolar oynuyor bu işlerde. Yani öyle basit paralar değil ki yani. Çok ciddi paralardır. Rothschild ailesinin performansını ben hayret ettim. Niye hayret ettim? Çünkü bunlar altın borsasında çok ciddi şeydirler, otorite ve altının top yaptığı noktada ben asistanıma söylemiştim, dedim altın düşecek diye ben tahminde bulundum. Fakat aynı hafta Rothschild'ler bütün altın stoklarını satmışlar. Ve altın düşmeye başladı. Ve altın zaten yükselmesinin hiçbir iktisadi nedeni yok. Niye yükselmiş altın? Kimse izah edemiyor ki altın çıktı. Kaç katına çıktı? 2000 dolara dayandı. Niye? Spekülasyon. Adam en yüksekte sattı. 600 dolara alıp da 2000 dolara satmışsa, 1900 dolara satmışsa adam inanılmaz bir kar. Faiz lobisi hadisesi. Faiz lobisi hadisesi bir gerçek Türkiye'de. Yani bunu inkar etmek mümkün değil ki. Evet kızıyorlar bazen. Faiz lobisi nasıl yok? İşte 94 yılında vuku bulan o banka mevzu. Efendim devamında da nedir? Faiz lobisi var. Adam en yüksekte efendim doları bozuyor.
Dünyada görülmeyen faizi alıyor, doların bozu TL'ye dönüyor. Dünyada görülmeyen, hiçbir yerde olmayan, emsali olmayan faizi alıyor. Dolar da düşükte. O 2 lirada şimdi bozuyorsun misal. 1.80'de geri alıyor ve %10 oradan kazanıyor. %8, 9'da da %20. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir faiz yok dolara. Bu da yıllardır Türk ekonomisi kemiren bir kangren. O Anadolu sermayesi eğer bana zarar verecekse ben engellerim bunu. Öyle değil mi? Yani herkes engeller. Dolayısıyla burada dengeyi devletin yetkili makamlarının kurması ve ona göre sağlaması gerekir. Yani şimdi tamam bunlar çok güçlü, milyarlarca dolar var ellerinde. Anadolu sermayesinin İstanbul'a akmasını engelliyorlar. Alınacak tedbirlerle bu engeller kaldırılacaktır. Yani bu da hükümete düşen bir görevdir. Bizim millet olarak, işte devlet olarak, hükümet olarak akıllı olmamız lazım. Ve bu efendim baronlara kendimizi teslim etmememiz lazım. Kendi milli çıkarlarımız, kendi efendim milli düşüncemiz nerede gerçekleşecekse orada el ele verip akılla mücadele etmemiz lazım. Yoksa teslim olursan buyurun işte bir takım kararlar alınıyor. İşte yok efendim yok 28 Şubat, yok bilmem ne, yok şu yok bu, yok 94 kararları, şu yok bu. Ne oluyor? Dışarıya paramız, servetimiz pompalanıyor yani olay bu.